Bugün eski geleneklerden
Hmm, katliam vakti, fedakarlık, ilk vuruş, karasat. Bir tane rolledim. Ay, çifte tesirli. Olur gibi. Hazır mıyım? Çifte tesirli aldım. Nasıl ilginç bir seçim kral? Bunun nasıl ilginç bir seçim olabilir? Kim diyor bunu ya? Hangi lavuk konuşuyor? Neyse. Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bunu ne yapacaksın lan? Uzak menzil alıp ne yapacaksın? Çok saçma oldu ama neyse. Evet arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz videoya tekrardan. Bu videoda sadece Örs Warwick yapıyorum. Umarım güzel video çıkar. Hadi bakalım. Bunlar bir tık sıkıntı. İlk acaba bu çarda öldük ya. Kanka yani anlamadım ki, çok kırılganım ya. Onu kes bari ha. Tamam. Güzel güzel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. <laughs> Alistar gelmeyen Lubunya yazıyor.
Lubunya, kadınsı tavırlı erkek eşcinsel.
Abi Alistar gelin. Ambessa ne ya? Gerçekten gelmesin. Oh tamam, güzel güzel güzel. Nice. W fullüyorum. Umarım iyidir. Bir tane örs aldım. yirmi iki saldırı hızı mı yoksa yetenek hızı mı? Yetenek hızı galiba. Yetenek hızı işe yarıyor mu ki ya? Neyse alalım hadi. Abi W iki yüz yetenek hızı almış Shaco. Ananı avradını, bunlar da çok zor ya. Millet gerçekten çok güçlü. Haydi bakalım.
Başlıyor.
Bence bekleyebiliriz. Tamam, erken öldük bu arada. Erken ölmemiz iyi. Bizimki diriltebilir beni. Hadi, hadi. Hadi lan. Aman ya, bir de erken öldüm ya. Allah Allah. Diriltemedik hacı. Hexok yoldaş kötü, bu da kötü. Alıcı. Oo, bu iyi sanki. Bu iyi, bu iyi. A D A P geldi bir de, çok güzel. Ama işte bunu biraz biraz A D A P kasmamız gerekiyor arkadaşlar, bunu şey yapmak için, tetiklemek için. altmış A P lazım, elli de A D lazım. Biraz zor ama güzel geldi. Oha, rizikocu gelmiş hayvana ya. Abo. Bu herifler bizi yener sanki ama. Oğlum rizikocu gelmiş herife gerçekten ya. Gele gelebilecek en iyisi gelmiş.
Kanka benim sal. Okey. Oha! O ne lan? Oğlum oto ata üç yüz elli mi vuruyor bu adamın?
Imaginary technique. Hollow. Purple.
Arkadaşlar sizler de sponsorum Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir alışveriş yapabilirsiniz. Burada istemciden kat kat daha ucuz e, R P fiyatlarını görüyorsunuz. Bunun West, West versiyonu da var. Hani P U B G oynuyorsanız P U B G, Valorant oynuyorsanız Valorant V P'si vesaire, C S oynuyorsanız C S. Her türlü alışverişinizi benim linkim üzerinden yaparsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Burada da çekilişler kısmından benim çekilişlerime ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arama kısmına jaxres yazıyoruz. Burada genelde benim çekilişlerim oluyor. Bunlara katılabilirsiniz. Sürekli çekiliş yapıyoruz. Ee, kaçırmamak için de sayfamı takip edebilirsiniz tıklayıp. Onun dışında eğer bir sıkıntı yaşarsanız arkadaşlar burada e, yedi yirmi dört canlı destek mevcut. E, açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi yapabilirsiniz. Sadece kayıt olmak bile bana büyük bir artı sağlıyor. Haberiniz olsun. Teşekkürler. İyi seyirler. Ebesinin nikahıymış yani gerçekten ama. Saçmalık. Adam bir de bin dört yüz bin beş yüz gold kastı Shyvana ya. Hadi abi güzel bir şeyler ver. A P. A D A P çok güzel. Ee, Armor M R alabilirim. Ya da Attack Speed alabilirim. Armor M R sanki iyi ya. Tamam bir de Armor M R. Çok iyi. A P sınırını aşmışız arkadaşlar. Şu an yüz seksen olmuş. Çok güzel. yirmi beş de A D lazım. Biraz da A D'ye abanacağız gelirse. Güzel, bayağı bir hani şey olacak bildiğimiz ya. Hibrit bir Warwick yapacağız. Tabi yaşarsa çar. Yaşaması da bir tık zor çünkü. Q'muz iyi vuruyor. üç yüz altmış vuruyor. Hem A D hem A P'den yararlanıyor. Bakalım bu herifler zor ama ya. Bu herifler zor. Kanka niye tek yiyorum lan? Abi bu ne ama ya? Anasını satayım. Bu nasıl bir... Çok kötü. Zırh delme büyü nüfuzu. Ya da saldıran rakibini bilmem ne bilmem ne. Yani zırh delme büyü nüfuzu alacağım ya. Bizimki ne aldı? Paslanmaz yürek almış. Oğlum bunu niye aldın lan? Paslanmaz yürek alıp Jak'Sho. Nasıl yani ya? Rastgeleden geldi. Oğlum rastgele niye alıyorsun ki?
Tamam. Nice. Garen Allah'tan ulti atamadı ya. Yoksa sıçıştı orası. Aha kes kes. Tamam. Flash'ı yok galiba. Oğlum bir el kazandık galiba. Ne oluyor lan? Tövbe bismillah. İlk defa görenler beğenebilir mi? Allah Allah, çok şaşırtıcı. Büyü nüfuzu. Ya da zırh deşme. E yani hepsi çok kötü sanki ya, bilemedim. M R alacağım. yüzde yüz doksan alacağım. Güzel. Armor. İki rastgele nitelik. Al bakalım. Okey. yüz yirmi dokuz A D mi? bir A D ile şu an alacakaranlığı sınırını şey yapamıyorum. Bu ne zafiyeti var adamın. Liandry, gün ateşi. Kanka bunları kim yenecek ya?
Dikkat!
Bu ne abi böyle ya? Bunlara ne yapacağız? Yani çok güzel oyun gerçekten. Warwick bir daha oynamayacağım. İyileştirme, kalkan gücü, sıvışma. Ben sıvışma alacağım galiba ya. Ya da büyü nüfuzu alayım. yüzde elli altı alalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Kazandık kazandık kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Mutlak sömürü gelmedi bu arada bir türlü.
Savaşın! Kurtuluş ışıkta.
Lan oğlum o ne? Niye o kadar az zıpladım? <laughs> Ya abi. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Bunlara da ölürsek zaten silelim oyunu ya. İyi vuruyor Q'muz. Q'muz iyi vuruyor. Q, bir Q, bir Q. Şaka mısın ya? Geber, geber, geber kral. Abi yok, Warwick gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani herifleri yakalayana kadar ölüyoruz zaten. Hani e, çizme de almadığımız için zor oluyor yani bayağı. Ama Q'muz sağlam vuruyor dediğim gibi. Ondan yana sıkıntı yok da.
Kanonu gölgelerden izlemeye
İki turluk daha canımız var. Ha, atılgan alabilirim sanki. İvmeli büyü. Atılgan iki yüz elli yetenek hızı Q. Bence olur. Kaç saniye? Bir, bir saniyeye düştü şu an. Q bir saniye arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki Q zaten çok vuruyor. altı yüz vuruyor. Denge uzmanı falan gelseydi çok iyi olurdu ya bu arada. Denge uzmanı iyi olurdu gerçekten ama bu da iyi. Şikayet etmeyeceğim çok. Zaten Q ile hasar atıyoruz sadece. Ha.
Başlayın.
Step dansı var Kai'Sa'da.
Çiğin işareti.
Ya kanka bu ne ya bu? Çahı ya. Ananın Allah'ım ya Rabbim. Ah kafayı yersin ya. Tamam aha kestim bunu. Hadi. Q Q Q. Tamam. Oh. Uf. Q'muz sağlam vuruyor. Q sağlam vuruyor. yüzde yüz seksen aldım. Saldırı hızı büyü nüfuzu geldi. Çok güzel. Saldırı hızı mı? A D mi? Saldırı hızı. Yetenek gücü alıyorum galiba. Aynen. Büyü nüfuzu. yüzde yüz seksen. Ver abi. Yetenek gücümüz çok fazla oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Canı oranla vuruyor bir de Q'muz. O yüzden çok iyi. Kaç oldu? doksan yedi büyü nüfuzu var. yüzde kırk büyü nüfuzu var bir de. Yüzdelik de yüzde kırk.
Hazır olun.
Kanka ne yaptın? Tamam. Q. Nerede bu herif? Burada mı? Yok değil. Ananız. La oğlum gel artık, nereye gittin ya? Oğlum nereye gidiyorsun ya? Allah Allah. Abi.
Aa, kafayı yiyeceğim. Abi Q'm kaç saniye ya? Geber. Geber it oğlu it. Oh Allah'ım ya Rabbim. Çok sinirlendim. Oğlum Warwick ne kadar iğrenç, gerizekalı, saçma salak bir karakter ya böyle. Vallahi çıldırdım yani. A P M R
Bu şekilde hepimiz kazanıyoruz.
Saldırı hızı, yetenek hızı. Abi herifleri yakalayana kadar ömrüm bitiyor arkadaşlar. Böyle iğrenç, saçma salak bir karakter yok yani. İğrenç. Bir de oynamayacağım Warwick. Anca Sirdar'da falan oynarım yani. Başka şansı yok. Başka hiçbir şekilde oynamam yani. Hadi. Kanka koşsana, benim çar niye koşmuyor lan? Tamam tamam, çok güzel. İyi vuruyorum, iyi vuruyorum, iyi vuruyorum. Nice. Oğlum benim E'de mi vuruyor lan? O ne öyle? Anlamadım. Güzel kazandık. yüz yirmi beş kritik vuruş. Bunu salla. Elektrik ver. Süraç uçsu. Okey aslında bu. Bu okey sanki. yüz yirmi beş kritik diyor ama yok ya. Büyü nüfuzu. Yine mi büyü nüfuzu? Evet. Okey. Q'muz çok vuruyor. Onu biliyorum bir tek. Aslında benim bir de çetrefil almam gerekiyor ya. Çetrefil çok iyi olur. Zırh delme büyü nüfuzu veriyor ya. Bizde ikisinden de var. Seti falan yok eder, yok ederiz yani. Üf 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 üf. Oy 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 oy. Ananın nikahı ya, yine tek yedim ya. <laughs> Gerçekten iğrençsin ama ya. Zang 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 bam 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 bam. Yatın lan aşağı. Abi yine tek yedim ya, inanılmazdı.
Gözcü takımı
Tamam, yüzde yüz seksen alıyorum, yüzde yüz seksen. M R mı alayım? M R alınabilir sanki. Aldım. A D A P aldım. Ee, yetenek hızı. A D A P. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Hepimiz göreceğiz. üç yüz elli armorum var şu anda. üç yüz seksen de M R'ım var. Bayağı da tank olmam gerekiyor. Bakalım bunları yeneriz bence ama.
Dönüşün.
Üf, tek yedi. Oğlum bu ne? <laughs> Çok iyi vuruyorum lan. Oğlum fena vuruyorum. Ananı avradını. Yasuo'lar hala kazanıyor mu ya? Yasuo'lar geliyor bir de şimdi. Tamam ver çetrefil bana. Çok güzel. M R alacağım. Armor çok güzel. Armor M R'a abanacağız ya şu an. A D A P gelmediği sürece. Tamam şu an çok güçlü olmam gerekiyor. yüzde elli sekiz arkadaşlar. yüzde elli sekiz büyü nüfuzum var. Yok etmem lazım. Tek yemezsek eğer. Ama bu herifler çok güçlü yani C C komasına sokarlarsa yine problem. C C komasına girmemem gerekiyor. Tek, tek atabilirim ama. Öyle bir şey de var. Hadi bakalım. Çok kritik V S. Zank. Zank yat oğlum. Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Ha, kaçtın. Uf uf uf, ne vuruyorum oğlum? Yat lan aşağı. Yat lan. Oğlum öküz gibi vuruyorum, öküz gibi arkadaşlar. İşte bu. Büyü nüfuzu. Armor. Artık galiba şeyler kaldı. A D'ler kaldı sadece. Büyü nüfuzu. Büyü nüfuzu. Ver abi. iki yüz yirmi büyü nüfuzum var. Hadi bakalım. Daha iki kere, yani bir kere daha ölme hakkımız var. O yüzden problem yok. Burası A D A P mi? Büyü nüfuzu mu? Büyü nüfuzu aldım. Can alacağım. A D A P. A D A P. Q'muz bin üç yüz vuruyor. Smolder focus atacağız. Kazanacağız oyunu. Sadece Smolder focus ya. Başka hiçbir şeye gerek yok.
Dikkat!
Tamam sen de olur. Oğlum oha ne vuruyorum lan. <laughs> İşte bu. İşte bu.
Kazandı. Kurt takımı
Armor yok mu armor? Armor da olur kral. Tamam.
Pamuk eller cebe savaşçılar.
Hmm.
Potayı biraz artıralım.
M R aldım. Bir tane daha aldım. yüzde yüz. Ver bakayım. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Son V S iki yüz kırk bin nüfuzum var. sıfır mutlak sömürü. sekiz yüz A P. dokuz yüz on dört A P'miz var. Bu şekilde statlarımız. Ha, kiralık katil bana geldi. Allah kahretmesin.
Adam kırk level lan, o ne öyle? Ananın nikahı o ne? Bu ne oğlum?
Bir dahaki sefere intikam alırsınız.
kırk level lan herif. Hile mi bu anasını satayım? Başka ne alabilirim ki? Yok yani, alabileceğim bir şey yok. Banshee alayım. Banshee nerede? Bir de Banshee aldım al. Bilmiyorum başka ne alabilirim bilmiyorum. Ya soyu kesmemiz lazım.
Savaşçılar.
Tamam. Kes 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 kes. Hadi hadi. Ananın nikahı ne oluyor lan? Kanka bu ne ya? Yani bu Yasuo illegal ama arkadaşlar ya.
Ringe dikkat edin.
Bu ne kanka, yok ya, imkanı yok. kırk level adam. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Neyse. G G. Ne de güzel videoydu. Ben bunu atacağım yine de. Bence gayet okeydi. Teşekkürler video izlediğiniz için. Kendinize bakın. Hoşça kalın diyorum. Attığım hasarları da gösterip videoyu bitireyim. Ya o Yasuo'yu yenmemizin imkanı yok arkadaşlar. Gerçekten hani çetrefil aldım. Yani üstüne iki yüz kırk büyü nüfuzum falan var. Ama yok yani. kırk level adam. yüz yirmi k hasar atmış oğlum. Yani daha ne yapayım ki? yüz yirmi k hasar. Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Güzel bir beğeni bekliyorum bu videoda. Gerçekten. Yani iki bin beğeni bekliyorum minimum. Umarım beğenmişsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.